Namazın önemi ve fazileti. 1. Bilindiği gibi yüce Allah'ı tevhid, bir kabul etmek, onun eşsiz varlığını bilip tasdik etmek farz olan en büyük bir görevdir. Bundan sonra farzların en büyüğü ve en önemlisi namazdır. Namaz imanın alametidir. Kalbin nurudur. Ruhun kuvvetidir. Müminin miracıdır. Mümin bu namaz sayesinde yüce Allah'ın manevi huzuruna yükselir. Yüce Allah'a yalvararak manevi yakınlığa erer. Mümin için ne yüksek bir şeref. Bütün hak dinler insanlara namaz kılmalarını emretmişlerdir. Bizim sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz de peygamber olarak gönderişlerinden itibaren namaz kılmakla yükümlü olmuştur. Ancak o zaman güneşin doğuşundan ve batışından sonra olmak üzere günde iki defa namaz kılınıyordu. Sonra Miraç gecesinde beş vakit namaz farz olmuştur. Hazreti Peygamber'in miracı ise sahih kabul edilen rivayete göre Medine hicretlerinden 18 ay önce Recep ayının 27. gecesinde olmuştur. 2. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde namaza dair birçok emirler ve öğütler vardır. Bütün bunlar İslam dininde namaza ne kadar büyük önem verildiğini gösterir. Bir ayet-i kerimenin anlamı şöyledir: Ey Resulüm, sana vahyolunan Kur'an ayetlerini güzelce oku ve namazı gereği üzere kıl. Gerçekten namaz edep ve namusa uygun olmayan şeylerden, çirkin görünen işlerden alıkor. Herhalde yüce Allah'ı zikretmek her ibadetten daha büyüktür. Yüce Allah bütün yaptıklarınızı bilir. Namaz ibadeti ise en büyük zikirdir. Diğer bir ayeti kerimenin anlamı şöyledir. Namazı gereği üzere yerine getiriniz, zekatı veriniz. Nefisleriniz için hayır olarak önceden ne gönderirseniz, onu yüce Allah yanında sevap olarak bulursunuz. Asla kaybolmaz. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı görür. Bir hadisi şerifte namaz dinin direğidir buyurmuştur. Diğer bir hadisi şerifin anlamı şöyledir. Namaz kişinin kalbinde bir nurdur. Artık sizden içini aydınlatmak dileyen kalbindeki nurunu artırmaya çalışsın. İşte bütün bu mübarek ayetlerle hadisi şerifler namazın gücü Allah yanında ne kadar büyük ve makbul bir ibadet olduğunu göstermeye yeterlidir. 3 Gerçek şu ki namaz çok mukaddes bir ibadettir. Namazın faziletlerine nihayet yoktur. Namaz aklı yerinde olan ve buluğ çağına ermiş bulunan her Müslüman için belli vakitlerde yapılması gereken şerefi yüksek farz bir görevdir. Bu önemli farzı yerine getirenler yüce Allah'ın pek büyük ikram ve ihsanlarına kavuşacaklardır. Bunu kasten terk edenler de azabı çok şiddetli olan Allah'ın acıklı cezasını çekeceklerdir. Müslümanlar henüz 7 yaşına girmiş çocuklarını namaza alıştırmakla görevlidirler. Bu çocuklara ana babaları ve yetiştiricileri namaz kılmalarını öğretir ve yaptırırlar. 10 yaşına bastığı halde namaz kılmayan çocuğa velisi 3 tokattan ziyade olmamak üzere hafifçe el ile vurur. 4. İnsan bir düşünmeli. Her an yüce Allah'ın sayısız nimet ve ihsanlarına kavuşmaktadır. Öyle ikramı bol, merhameti geniş olan yaratıcımızın tükenmeyen lütuflarına karşı teşekkürde bulunmak gerekmez mi? İşte insan namaz yolu ile şükür borcunu ödemeye, yaratıcısının lütuf ve nimetlerini tatlı bir dil ile anarak kulluk görevini yerine getirmeye çalışmış olur. Bu bakımdan namaz şükrün bütün çeşitlerini bir araya toplar denilmiştir. Bununla beraber namaz ruhu temizleyen, kalbi aydınlatan, imanı yüksek duygulardan haberdar eden, insanı kötülüklerden alıkoyan, insanı hayırlara, düşünceye, tevazu ve intizama götüren en güzel bir ibadettir. İnsan namaz sayesinde nice günahlardan kurtulur ve yüce Allah'ın nice ihsan ve ikramlarına kavuşur. Namaz manevi hayattan başka maddi hayata da canlılık verir. İnsanın temizliğine, sağlığına ve intizamla hareket etmesine sebep olur. 5. Sonuç Namazın meşru kılınmasındaki hikmetler ve yararlar her türlü düşüncenin üstündedir. Fakat bir Müslüman namazını yalnız yüce Allah'ın rızası için kılar. Yalnız yaratıcısına şükür ve saygı için kılar. Namazın insana yararı olmadığı düşünülse dahi yine bunu bir kul görevi bilerek sadece Allah'ın emrine uymak için yerine getirmeye çalışır. Bu kutsal görevin yerini hiçbir şeyin tutamayacağını kesinlikle bilir. Namaza harcayacağı dakikaları hayatının en mutlu ve neşeli zamanı olarak kabul eder. Doğrusu geçici hayatın son bulmayacak birçok kazançları ancak namaz sayesinde elde edilir. Namaza ayrılan saatler sonsuzluk aleminin tükenmez mutluluk günlerini hazırlamış olur. Bu çok mübarek ve pek feyizli ibadete gereği üzere devam edenlere müjdeler olsun.